Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan hayırlı ve mübarek olsun. Yarılamaya başladık. Rahmetten, rahmet bölümünden mağfiret bölümüne geçiyoruz. Öncelikle Ramazan'ın milletimize ve bütün insanlığa huzur, barış, adalet, özgürlük, şefkat, merhamet getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Her sene gelen Ramazan bize unuttuklarımızı hatırlatmaya gelir. İnsanoğlunun en büyük unutkanlığı Rabbini unutmasıdır. Rabbini unutan kendisini de unutur. Yüce Kur'an'da Yüce Rabbimiz eğer siz Allah'ı unutursanız Allah da size kendinizi unutturur buyuruyor. Onun için Ramazan'ın bize kazandırdığı en büyük değer bize unuttuklarımızı yeniden hatırlatmasıdır. Son yıllarda her Ramazan'a buruk giriyoruz. Her Ramazan'a üzüntüyle giriyoruz. Ama şunu ifade etmek isterim. Ümitsizliğe yer yok. Bugün İslam dünyasında olup bitenlerin tamamı arızi durumlardır. Çünkü olup bitenlerin hiçbirisinin ne dinde, ne mezhepte, ne akılda, ne hikmette yeri yoktur. Bunların tamamı arızi durumlardır. Bunlar yıllardır işgallerin, sömürgelerin, istibdat rejimlerinin gölgesinde yaralanmış bilinçlerin, ölümcül kimliklerin cehaletle ortaya koyduğu tavır ve davranışlardır. Bunların tamamı arızidir ve yok olacaktır. Hikmet, akli selim galip gelecektir. Bundan hiç endişeniz olmasın. Sadece millet olarak bizim dikkat etmemiz gereken bir husus var. Türkiye'de yaşayan hangi dinden, hangi mezhepten, hangi düşünceden olursa olsun bu topraklarda yaşayan her insan şunun farkında olmalı. Biz dünyanın her tarafında tarih boyunca ve bugün de mazlumlara umut olmuş bir milletin çocuklarıyız. Dünyanın her tarafında mazlumların, mahrumların, mağdurların, zulme uğramışların daima umudunu bağladığı bir ülke olmuşuz. Bugün de öyledir. Onun için biz, yeter ki biz birliğimizi, beraberliğimizi, ahengimizi bozmayalım.